Eve git C dört falan getir lan, uçak gidiyor. Sen git de C dörtleri topla gel be. Ya base patlatacağız işte. Neyin girişi ya, hadi.
Tutuyorum. Nereden? Şuradan mı şuradan mı? Şuraya.
Şuradan gir bakalım.
Sakın önüme geçme.
Tamam tamam.
Sende sarı kutu var mı?
Var var. Eve git C dört falan getir lan, uçak gidiyor. Ananı Bebe Dragon Fang mermisi vardı. Onunla Grizzly mermisi doluyor mu lan?
Yok.
Dragon Box'la.
Yok. Tamam, üç tane bir C dört yeter şimdilik. Zap zor yaptık bu C dörtte. Evet, açıl.
Patlat bebe.
Açıl açıl. Damage yapsın oradan.
Oğlum bir tane daha Detometo var. Çıkan Night Rider'a baksana be.
Night Rider mı? Ha, full Night Rider.
Ben aldım onu.
Gördüm tamam. Oğlum bayağı bir high kalibre military çıktı lan. Ama Grizzly ta yok. Timberwolf vermesiymiş. Ha siktir, Timberwolf çıkmış.
Ne çıktı ne çıktı?
Timberwolf.
Timberwolf o ne?
Metale bile damage veren şey.
Oh iyi iyi enayiler. Bebe şu...
Şurada bir şey kalmış.
Onu da patlat lan, ondan da bir şeyler çıkar.
Burada Timberwolf da
<laughs> Yere bak böyle yere. Metalle damage verdiğine emin misin?
Veriyor veriyor.
Emanete bak bebeğim gibi.
Kırıldı.
Ne çıktı?
Bunlar çıktı.
Bakayım.
Güzel güzel çok. Oha, bir tane daha maymuncuk çıkmış.
Ama kanka sandıkların hepsinin burada olduğu aşırı belliydi.
Evet. Çünkü gerizekalı bir de şuraya koymuş. Bir de şuraya cam koymuş amına koyayım.
Böyle bende iki tane o damage veren silahlardan doldurma var. Sende kaç tane var?
bir, iki, üç, dört, beş tane.
Beş tane derken high kalibre military high kalibre military beş tane.
beş tane high kalibre veren. Aynen.
Oh oh. Detoları <laughs> bırakıyorum artık.
Detoları bırakma salak.
Peki burada falan her şeyi geri aldım ya. Çok mutluyum şu an.
Kanka şey soğuk yenen diye
Oh oh yüzlük süpresör her şey çıkıyor.
üstündekileri Adamın kesin bu arada Dragon Fang'i falan vardır da.
Oh halo da çıktı. Oh on altı dört ne bulursak. Al hepsini al.
Ben bu adam yerinde on altı X falan çıktı güzel.
Artık boş silahla dolananı sikiyorlar.
Keşke Dragon Fang çıksaydı ama. Ama var ya sen o adamı dolandırıp bir Dragon Fang'i almasaydın.
Canım Droid da bulacağım. He Grizzly almasaydım valla.
Ama o adam hala üzülüyorum ya.
Sikeyim. Bizden başkasını koyayım. Artık neredeyse yere Alice Pack atacağım bak durumu. <laughs> Böyle artık gelir misin?
Sunucu hala üç kişi, adam hala sunucu ve yeni başlamış galiba. Bebe adamı T P attırıp yerdeki itemları aldırıp bir kral bir hareket yapmamız yok mu?
Yok. Yerdeki silahların haddi hesabı yok gerizekalı.
Oha, sticky bomb çıktı. Güzel.
Oh oh iyi iyi. <laughs> Güzel güzel. Home'da çekemiyorum ben. Fire Iron Sight.
Oha, hepsi silinmiş lan.
Aa yerde kobra var ya. Evet biz buradan gidelim.
Gel.
Aa süpresör mü lan o? Ya, yerde yüzlük süpresör bırakıyor.
Special siktir et oğlum, ne yapacaksın?
Yüzlük süpresör gerizekalı ne demek ne yapacaksın?
Oğlum o military'den çıkıyor ya. Bu kadar aç gözlü olma ya.
Böyle daha base patlatır mıyız? <laughs>
Steve nickli göt veren.